Şimdi şöyle bir sıfır yüz inelim arkadaşlar sizde. Abi birinci vites araba resmen kafa kaldırıyor. İkide de aynı durum var. Gerçekten o atikliğini doya doya yaşatıyor. Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla Serkan HANAY kanalında yine bir Egea ile beraberiz. Bu sefer yanımızda iki bin on yedi model bir üç dizel arkadaşlar. Normal şartlarda doksan beş beygir iki yüz tork olan bir canavarla beraberiz. Ama şimdi şöyle bir şey var. Bir köpek vardı az önce, o yüzden bakıyorum, kusura bakmayın. Ee, şöyle bir durum var arkadaşlar. Arabamızda Stage bir yazılım var. Performans konusunda merak ettiğimiz ve arabanın kilometresi iki yüz otuz bin kilometrede olduğu için acaba problem yaratır mı, sorun yaratır mı gibisinden beklentiler söz konusu veyahut da bu tarzda soruların cevaplarını almak için video çekiyoruz. Yazılımlı bir araba performans kaybı yaşatır mı, herhangi bir sorun yaşatır mı gibi sorular olan tüm arkadaşlar bu videoyu tamamen izlemesini tavsiye ederim. Şimdi yol testiyle beraber detaylı bir şekilde sizlere e, incelemesini çekeceğiz.
Bir arabanın içerisindeyiz ama şöyle sizlerle beraber biraz e, zorlayarak kullanacağım. Performansını ve yol tutuşundan bahsetmek isteyeceğim. Daha öncesinde biliyorsunuz Urban paketini, Urban Plus'ını detaylı bir şekilde inceleyip, hatta limited videosu da var kanalımızda. Hepsini detaylı bir şekilde inceleyip paylaşmıştık. Ama burada biraz daha böyle performans ağırlıklı ve insanların çok merak ettiği sorulardan en önemlisi, abi yazılımlı bir araba alınır mı? iki yüz otuz bir bin kilometrede bir arabaya yazılım yapılmış. Herhangi bir şekilde böyle bir e, nasıl diyeyim sizlere, egzozumuzda duman görmüyorum. Herhangi bir duman atması falan yok. Arabanın duman kondisyonunda, hani arkada egzoz kondisyonu güzel. Ama şunu fark ettim. Araba City Mode, elektrikli direksiyon var biliyorsunuz. Bunda yumuşatılmış elektronik direksiyon diye geçer. Şimdi elektronik direksiyon belli bir hızdan sonra bildiğimiz sertleşiyor nedense, onu anlamış değilim yani. Bu yazılımsal veyahut da herhangi bir şekilde bir kendi özelliği olduğunu zannetmiyorum. Normal şartlarda bunun City modunun çok yumuşak olması gerekiyor. Sanki böyle biraz ağırlığını hissetmiş gibiyim. Şöyle e, arabanın biraz daha yol tutuşundan, konforundan bahsetmek istiyorum. C segmenti bir araba. Yani normalde kendi e, teknik özelliklerine baktığımız zaman doksan beş beygir iki yüz tork olarak gelen bir araba ama şimdi burada bir yazılım güncellemesi olduğu için evet, performans farkı var mı? Bence hissedilir şekilde var. Mesela şu an iki bin devirde azıcık gaza yükleniyorum. Araba bildiğimiz yavaş yavaş böyle kafa kaldırmaya başlıyor. Yani kondisyon olarak güzel. Uzun zamandır bu yollara gelmiyorduk. Kanalımızda daha önceki eski videolarımızı bilirsiniz. Hep burada çekmiştik ama uzun süredir bu videolara gelmiyoruz. Yani videolarda buralarda bulunmuyoruz. Dedim böyle bir performans araba varsa şehir içerisinden ziyade hep beraber şöyle bir hem doğa, doğa turu yapmış olalım hem de sizlere ben biraz Trakya'yı göstermiş olayım istedim.
Şöyle düzlüklerdeyken daha net anlayabiliyoruz. Çünkü virajdayken maalesef çok hızlı giremiyorum. Ama şöyle söyleyeyim sizlere. Yani gaza asıldığımız zaman ben buradayım diyor. Hani o böyle insanın geriye yaslama şeyi var ya abi. Şu an mesela dörtte yüz on. Ya şu an bu araba bildiğimiz altıncı vitesi istiyor arkadaşlar. Şu arabanın üzerinde altıncı vites olmuş olsa inanın ki bana mısın demez. Ama yazılım konusunda şunu söylemem gerekirse yani maksimum alabileceği Stage bir yazılımı doksan beşten yüz ona veyahut da yüz beşe çıkmıştır. Veyahut da yüz on iki beygire falan çıkmıştır diye düşünüyorum. Kasanın ağırlığı hala var arkadaşlar. O kasa ağırlığını arabada hissediyorum. Şöyle bir virajımız var. Biraz keskin burası. Bayağıdır gelmiyorum. Unutmuşum yolları da. O kasa ağırlığını hissettiriyor. Yani kasa ağırlığına yorum yaparsam eğer ki evet yazılımsal olarak bir sorun, sıkıntı motor mekanik olarak görmüş müyüz diye sonra sorduğumuz zaman da arkadaşlar herhangi bir şekilde problem yaşatmamış. Yani iki yüz otuz bin kilometrede bir arabaya yazılım yapılır mı diye soran çok fazla vardı. Evet yapılıyor. Yapanlar, kullandığımız araç yazılımlı bir araba ve herhangi bir problem sorun arz etmemiş. Şimdi sizlere e, Euro beş motoru hakkında şöyle bir yorum yapmak istiyorum. Bu yorumu da eklemeden geçmeyeceğim. Şimdi normal şartlarda biliyorsunuz canlı yayınlarda Linea grupları, yani Fiat grupları diyeyim, Multijet grupları Euro beş motorlar geldiği zaman diyoruz ki abi Euro beş motora dikkat et, yağ yakma problemim var. Şimdi ben geçen bir bu tarzda içerik üreten bir arkadaşın paylaşımına denk geldim. Adam şey diyor. Evet diyor, en sağlıklı motor, en garantili motor bir tane iki bin on beş model pop paket Linea incelemesi yapıyor, tamam mı? En sağlıklı motor, en problemsiz motor diyor. Aslında arkadaşlar maalesef en sorunlu motorlardan birisi Euro beş motor. Bunların Egea gruplarında değil, birinci nesil yani Linea'lardaki iki bin on ikinin, iki bin on ikinin altıncı ayından sonra yeni çıkan Euro beş motorlardan bahsediyorum. Bu araçların üzerindeki yazılımsal veyahut da mekaniksel parçadan kaynaklı, sekmanlarından kaynaklı maalesef üzülerek söylüyorum bir yağ yakma problemi var. Şayet bu Egea grubunda yok arkadaşlar. Bunların bir dört benzinlisini biliyorsunuz ki bunlar zaten artık e, kronikleşmekten ziyade Egea'nın üstüne yapışmış bir cümle. bir dört benzini yağ eksiltiyor. Yağ, yağı yakmıyor arkadaşlar. Eksiltme yapıyor. Buhar olup egzozdan uçuruyor ama herhangi bir duman görmüyorsunuz. Çünkü o dumanı sizlere göstermesi için, bir arabanın yağ yakması için arabanın komple egzozdan basma duman basması lazım. Veyahut da E G R'ye basması lazım. Bunlar biraz daha teknik bilgilere girdiği için hani ne kadar anlatırsam anlatayım bunları görmeden, yaşamadan farkına varamazsınız. Yani nasıl farkına varamazsın abi? Şimdi bir araba turbodan da yağ yakabilir. Ama iki yüz otuz bir binde yazılımlı güç, güçlendirilmiş bir arabada gram bir turbo sesi yok.
Yani dizel arabada her şeyde e, bir sorun aramak zorundayız yani abi. İster istemez arayacağız. Çünkü neden? Birbirine bağlı, birden fazla eksenle beraber dönen bir araba. Benzinli gibi değil ki abi. Düz motor değil. Turbo var, enjektör var, mazot pompası var. En, en maliyetli şeyler bunlar zaten. Bugünün şartlarında elli altmış liraya sadece enjektör turbo yapıyorsunuz abi bugün. E şimdi enjektör yaptın, turbo yaptın, mazot pompasını yapmadan olacak mı? Olmaz. Enjektör yapıldıktan sonra zaten tavsiye ediyorlar. Diyorlar ki abi mazot pompasını yapın. Mazot pompası önemli. Şöyle biraz hızlanmak istiyorum. Bir de sıfır yüz falan deneyeceğim. Şöyle düzlükteyken denemek istiyorum onu. Ama abi gerçekten var ya, hani Egea birçok şeyi kaldırıyor abi ya. Vallahi şu kasanın ağırlığı falan gerçekten. Evet, çekişte ilk başta böyle bir itiş yapıyor bizleri. Ama belli bir süreden sonra yürümeye devam etmiyor aslında. Ya şimdi bindiğimiz araba yüz kırk yüz elli beygir olmadığı sürece bu farkları anlayamayız. Ben bu, bu tarz yazılımları aslında pedal gibi görüyorum. Ee, daha öncesinde eskiden daha çok pedal muhabbeti dönüyordu. Pedalın ne olduğunu bilmeyenler için söyleyeyim arkadaşlar. Beyne bağlanan bir çip gibi düşünün. Bu da arabanın devir alanındaki boşlukları dolduruyordu. Yani vites geçişlerini kısa sürede arttırıyordu aslında, öyle söyleyeyim sizlere. Vites aralığındaki boşlukları doldurduğu için hızlı vites yükseltmek zorunda kalıyordu. Hızlı bir şekilde devir yükseltiyordu araba. E bundan kaynaklı şimdi mesela onun gibi düşünebilirsiniz. Yani böyle çok ya bu araba stage iki üç yazılacak ki anca öyle yüksek performanslar al. E, e, ondan sonra pistonla oynayacaksın, turboyla oynayacaksın, turboya büyük yapacaksın, büyük yapacaksın derken hep böyle maliyetli e, maliyetli şeyler. Bunun üzerindeki stage bir yazılım muhabbeti bence çok zevkli olmuş. En azından duman yok, hantallığı almış ama böyle aman aman bir performans beklentisi varsa kesinlikle olmasın. Normal bir doksan beşlikten bir tık üstü, sadece bir atiklik var yani abi. Araba ben kafa kaldırıyorum diyor yani.
sıfır yüz denemek istiyoruz. Abi çok atiklik var ya. Kafa gerçekten kalkıyor. Araba sarıyor yani. O yazılımın farkını yaşıyorsunuz. Gerçekten yaşıyorsunuz. Çekim için biraz kusura bakmayın. Şöyle bıraktım, viraja geldik. sıfır yüzü gördük ama. Araba o kalkıştaki seriliği gerçekten güzel. bir ve ikinci vitesteki atiklik gerçekten çok hoşuma gitti. Yani performans olarak tatmin edebileceğini düşünüyorum. Yazılım yapılmalı mıdır sorusuna cevap almak isteyen tüm arkadaşlara güzel bir cevap olduğunu düşünüyorum. Şöyle bir azıcık havalandırma açmak istiyorum. Size e, çok fazla böyle görüş, görüş açısında rahatsızlık vermek istemiyorum. Yani en boş paketi, easy paket bu arkadaşlar. En boş, boşun paket boşu. Bugün beş yüz elli altı yüz liraya en mantıklı arabalardan birisi. Geniş. Bagajı öyle bir geniş ki abi arabanın. Aile arabası. Arka kısım geniş. Koltuklar geniş. Arka koltuk hacimleri güzel. Performans olarak tatminkar. doksan beş beygir. Yazılım mazılım boş verin. Orijinal kullanalım. Yani bugünün şartlarında
Almak istediğiniz zaman beş yüz elliden altı yüzden ilan açıyor bu arabalar. Temizine göre değişir. Kilometresi ve temizine göre değişir tabi de. Ama baktığımız zaman dört cam otomatiğimiz var. Klimamız var. Güzel bir ekranımız var. Teybimiz aynı şekilde. Yani iki bin on yedi model, iki bin on altı model bir arabada beklentin çok yüksek olmayacak. Abi iki bin on altı model arabada, iki bin on yedi model bir arabada da sunroof, cam tavan falan bekliyorsan bir iki yüz elli. Şimdi çok fazla ticari muhabbetlere girmeyeceğiz. Bu Egea videosu, inceleme videosundan farklı yere dönmesini istemiyorum. Biz sadece Egea'nın Stage bir ile performansını merak etmiştik. Sizlere güzel bir şey çıktığını düşünüyorum. Umarım sonuna kadar izlemiş olursunuz. Bu sıfır yüzü hem girişine koyacağım hem de videonun akışına devam ettireceğim. Güzel yorumlarınızı merakla bekliyorum arkadaşlar. Videonun içerisindeki e, kusurlarımız varsa bir yanlış cümlemiz, kusura bakmayın. Olur, insanlık hali hepimiz. Ben sonuçta profesyonel değilim, biliyorsunuz beni. İyi niyetimle sizlere içerik çıkartmaya çalışan bir kardeşinizim. Güzel desteklerinizi her zaman bekliyorum. Umarım bu videoyu ve Egea'yı beğenmişsinizdir. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle cümleten hayırlı akşamlar.